Kars'ın Sarıkamış ilçesinde 20 hektarlık alanda oluşturulan Aras Nehri Bal Üretim Ormanı Projesi kentin bal üretimine katkı sağlayacak.
Yeterince açtıktan sonra toprağı doldurmaya başlayalım.
Sarıkamış Orman İşletme Müdürlüğü, Karakurt Orman İşletme Şefliği tarafından Mescitli Köyü yakınındaki Sürmeli Güney Tepesi mevkisinde bal ormanı oluşturuldu.
Floramız oldukça zaten zengin bölgemizde. Ek olarak leylak olsun, değişik bölgemizde olmayan çiçek çeşitleriyle müthiş bir orman hazırlamışlar. Çalışmalarından dolayı Sarıkamış Orman İşletme Müdürlüğümüze, bakanlığımıza çok teşekkür ediyoruz. Sarıkamış ilçemizdeki arıcılarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yaklaşık 20 hektar alana 9 bin akasya, 2 bin leylak, 1000 lavanta olmak üzere 12 bin fidan dikildi. Bölgeye 5 bin zerdali, badem ve akasya tohumu da ekildi.
İnşallah önümüzdeki yıllarda daha kaliteli ve verimli bal alma imkanımız olacaktır. Bizler bal satıcı ve üreticileri olaraktan emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
Oluşturulan orman alanı dikenli çit ihatayla koruma altına alındı.